Türkiye'de bu ay başlıyor. Radyo Ülkü'desiniz ve Ocak ayını da geride bırakıyoruz. Ocak ayını da geride bırakırken bu aydaki önemli gelişmeleri aktaracağız sizlere. Radyo Ülkü'de ben Serkan Tultak. Bugün otuz Ocak iki bin on. Sanayiciler ticari araçlarda hurda ve K D V indirimi istedi. Ekonomik krizden etkilenen sanayiciler, Türkiye'nin önemli ihraç kalemlerinden biri olan ticari araçların üretim ve satışını canlandırmak için K D V oranının yüzde beş ila sekiz aralığına çekilmesini istedi. Tapu ve Kadastro personel alacağını açıkladı. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü, Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda görevlendirilmek üzere sınavla yüz otuz sözleşmeli personel alacak. İmalat sanayinde kapasite kullanımı oranı yüzde altmış dokuz nokta yediye yükseldi. Aralıkta imalat sanayinde kapasite kullanım oranı geçen yılın aynı ayına göre yüzde beş puan artarken bir önceki aya göre bir puan azalarak altmış dokuz nokta yedi seviyesinde gerçekleşti. Zonguldak'ta inanılmaz kaza, aşırı hız yapan otomobil sürücüsü virajı alamayarak demir yoluna uçtu. Meydana gelen trafik kazasında iki kişi öldü, üç kişi yaralandı. Bakanlar Kurulu'nun yüzde sıfır nokta yüz on beşlik enflasyon farkı ile yüzde iki buçukluk Ocak ayı zammı çerçevesinde yeniden belirlediği memur maaş katsayıları aile ve çocuk yardımı ile birlikte memur maaşlarına otuz iki lira ile yüz yirmi bir lira arasında artacak. Afyonkarahisar'da otobüsle minibüsün çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında altı kişi yaralandı. Bu ayı da seçim tartışmalarıyla geçirdik. Bağış'tan da seçim gündemimizde yok açıklaması gelmişti. Devlet Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış, iki bin on yılı boyunca reformlara ağırlık vermek istediklerini belirterek iki bin onda herhangi bir seçim gündemimizde yok. Muhalefetle el ele verip reform yasalarını geçirmek istiyoruz diye konuştu.